Merhaba arkadaşlar, Mahir Aydoğar ben. Bu çalışmada meditasyonu inceleyeceğiz. Meditasyon, stres yönetimi, kaygı, endişe gibi duygularla başa çıkabilmek için mindfulness amaçlı ya da tefekkür amaçlı yapılabilir. Birçok meditasyon tekniği var. Özetle meditasyon, bedeni, duyguları, duyguların verdiği mesajları ve bu mesajların düşüncelere nasıl dönüştüğü ve bu düşünceler, bu davranışlar bizim hayatımızı nasıl etkiliyor? Bunlar hakkında derin bir düşünce geliştirmek ve kendimizi anlamak, bilmek üzerine yapılan kadim bir öğreti. Bu öğretiye göre farklı meditasyon teknikleri olabilir. Dinamik meditasyon, statik meditasyon, yönlendirmeli meditasyon bunlardan bazıları. Benim yaptıracağım meditasyon daha kişisel bir meditasyon. Önce bedenden başlayacağız, daha sonra zihni anlamaya, ardından duyguları ve duyguların nasıl düşüncelere dönüştüğünü ve nasıl yargılar oluşturduğunu anlamaya çalışacağımız bir yöntem. Eğer hazırsak başlayalım. Öncelikle meditasyonda dik oturmak çok önemli. Eğer mümkünse altınıza benim gibi bir blok koyabilirsiniz. Sırtınıza bir yastık yerleştirebilirsiniz. Ve kendinize ait, kendinizi rahat hissedeceğiniz bir alanda olmanız gerçekten çok önemli. Meditasyon yaparken bir mudra kullanmak her zaman odağı, konsantrasyonu geliştiriyor. Bugün kullanacağımız mudramız kozmik mudra. Sağ el karnımızın hemen altında, sol onun üzerinde ve baş parmak birbirlerine dokunuyor. Omurganı dik tut, göğüs kafesin açık olsun. Ve eğer hazırsan yolculuk başlasın. Gözlerini usulca kapa. Ve dikkatini oturduğun alana getir. Ve ağırlığını bu alana serbestçe bırak. Omurganın dik olduğuna emin ol. Ki seni ifade edecek. Ve ardından bulunduğun ortam hakkında düşün. Şu an neredesin? Bulunduğun ortamın sıcaklığını, kokuları, damağındaki tatları fark et. Ve sesleri.
Ve bedeni taramaya başla. Ayakların, ayak parmakların, dizlerin, bacakların, kasıkların, belin, karnın, göğüs kafesini, sırtını, omuzların, kolların, ellerin ve el parmakların, yüzün, alnın, kaşlarının ortası, dilin, damağın, saç diplerin. Sadece farkında ol. Tüm bedenin ve bu beden içinde akan nefesi davet et bu ana. Sadece nefesin sesini dinle. Onu yönetme ve çekiştirmediğine emin ol. Nefes alıyorsun ve bırakıyorsun. Aldığın her nefesi kıymetli al. Teslimiyetle bırak.
Şimdi dikkatini nefesin içinde akan duygularına yönlendir. Hangi duygu şu an ağır basıyor? Ve bu duygu bedende nasıl bir arzu, istek doğuruyor? Sadece dinle. Bu duygunun ihtiyacı nedir? Sana vermek istediği mesajı dinle. Ve sende uyandırdığı hislere bak. Şimdi o duyguya izin ver. Mesajı aldıysan teşekkür et o duyguna bir ihtiyacını dile getirdiği için. Ve devam et. Başka hangi duygular var? Ve bedenin hangi bölgesinde hissediyorsun? Ve sana verdiği mesajlar neler? Nefestesin ve akışta. Şimdi aklından geçen düşünceleri, fikirleri ve imajları gözlemlemeye başla. Zihin bir uzay gibi. Her şey film şeridi gibi belki.
Ve bu imajlar, görüntüler, dürtüler seni davranışlara itiyor. Fakat bu düşüncelerin ve imajların hangileri gerçek, hangileri sana hizmet ediyor? Belki birçoğu bilinçaltı kodlarına yerleştirilmiş eski inançlar olabilir. Zihnine başka bir yerden bulaşmış olabilir. Bu düşünce sana ait mi? Seninle ne kadar örtüşüyor? Eğer zihnindeki düşünce, görüntü, imaj her ne ise o sen misin? Ve artık düşünceye de izin ver. O da aksın gitsin. Dinlemeyi ve izlemeyi sürdür. Nefesin akışında yolculuğa devam et. Nefesini derinleştir. Bırak ağzından boşalsın. Ve bulunduğun mekan hakkında bir kere daha düşün. Şu an ait olduğun yeri, zaman dilimini ve nerede olduğunu hatırla bir kere daha. Ardından usulca gözlerini aralayabilirsin.
Teşekkürler arkadaşlar. Bu meditasyon tekniğinde ilk önce duyu organlarını, duyuları soyutladık. Önce kokular, sonra sesler, tatlar, hisler ve bedenin ağırlığıyla ilgili, yani fiziksel bedenimizi bu ana taşıdık. Ardından nefesi dinlemeye başladık. Sonra nefesin içindeki duyguları, duyguların verdiği mesajları, hangi ihtiyacımızı dile getirmeye çalıştığını görmeye, dinlemeye çalıştık. Ve ardından da düşünceleri, fikirleri ve imajları izledik. Zihnimize bulaşan, bize ait olmayan, belki değer yargılarımız, belki düşünce kalıplarımızın olduğu alana gittik. Ve bu alanda zihnimizin içinde yer alan bu imajları, bu fikirleri bizimle ne kadar bağlantılı olduğunu, bu fikirlerin hangilerinin gerçek, hangilerinin aslında bizim için bir şey ifade etmediğini izlemeye çalıştık, anlamaya çalıştık. Ve yolculuğumuz bu şekilde devam etti. Dilerseniz bu pratiği daha uzun saatlere bölebilirsiniz. Ben kendi pratiğimde süre tutuyorum. Örneğin yarım saat veya bir saat. Ve bu yolculuğu devam ettiriyorum. Alarm çaldığı zaman da gerçek dünyaya tekrar dönmüş oluyorum. Umarım fayda sağlarsınız. Umarım meditasyonu hayatınıza yerleştirip ve bunun zenginliğini, bolluğunu, şifasını hayatınıza ve başkalarına aktarabilirsiniz. Bana katıldığınız için teşekkür ederim. Namaste.